Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ala Resulüne Muhammedin salavat. Çaylarımızı içelim abi. Bu arada yine ufak bir yer okuyayım. Hastamız var. Ona da şifa olsun inşallah.
Şifa yanımız olsun.
Evet. Dersimizin konusu ne? Dersimizin konusu Allah bize niçin hastalık veriyor? Benim Ayhan abi, Allah bize niçin hastalık veriyor?
Bir daha söyle Muratçım. Heh. Ben tam onu soracaktım sana da.
Ha. Abi bunun ben külliyatta gördüm. Belki 50-60 tane sebebi var.
Evet abi.
5-6 tane okuyacağım ben. Çok da uzatmak istemiyorum. Dersimiz böyle kalınca bir ara bunları hep okuyalım.
Okuyalım.
Şimdi hastamız şeyle şifa için okuyalım. 50-60 tane sebebi var. Allah bize niçin hastalık veriyor? Bizi hastalandırıyor. Konumuz bu. Ben 25. lemadan böyle müsait gördüklerimi biraz daha enfüsileri okuyorum. Böyle ince ve derin taraflarını. Bir tanesi mesela. Ey ahiretini düşünen hasta. 8.'den okuyorum. Hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar temizler. Hastalıklar kefaret-i zunup olduğu hadis sahih sabittir. Hem hadiste vardır ki ermiş ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşer, imanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silker. Günahlar hayat-ı ebediyede daimi hastalıklardır. Bak burada 2-3 tane söyledi. Yani bir tane sayabiliriz bunu. Hastalık, evet, kefareti zunupmuş yani. Yani abi senin çok günahların var Ayhan abi. Değil mi? Biz ahirete gideceğiz. O günahların ağırlıklarıyla ruzi mahşerde Cenab-ı Hak benim önüme bu şekilde böyle utanç var çıkmasın diye senin başına getirdiği bir hastalıkla, evet, onu o senin günahına kefareti zunup yapıyor. Evet. Hastalığın verilmesinin bir tane nedeni neymiş? Kefareti zunup yapmak. Mesela dedi ki hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar temizler. Bak müthiş abi, muazzam bir teşbih, temsil var. Yani mecaz var. Nasıl yani? Bak sabun günahların kirlerini yıkar temizler diyor. Mesela benim elim kirlendi. Sabunla yıkıyorsun değil mi abi? Bazen sıvı sabun kullanıyorsun. Ama ben ağır bir işte çalışıyorum. O sabun senin o ağır işteki eline bulaşan kirliyi temizler mi?
Çıkar.
Yok. Farklı bir <laughs> deterjan kullanman gerekiyor.
Evet.
Kimyasal kullanman gerekiyor. Şimdi bak diyor ki ermiş ağacı silkmekle. Abi iki tane misal var. Nasıl yani? Şimdi konuyla münasebet kurayım ben. Ermiş ağacı silkmekle Mesela ermiş bir ağaç düşün. Üflesen düşüyor aşağı veya yanından geçiyor.
Düşecek.
Böyle sallıyorsun patır patır dökülüyor. Abi konu hastalık. Bu misalin hastalıkla münasebeti ne? Ermiş ağacı diyor ya. Bu insanın, bu zamanın, bu asrın insanı neden ermiş abi? Günahlardan abi. Günahlardan erdiği için. <laughs> Olur abi. Şey. <laughs> Bu konuyla abi çok güzel münasebeti var ya. Günahlardan erdiği için abi o kadar çok günah var ki hatta bak Kastamonu lahikasında Üstad Hazretleri ya ben bir vakit diyor düşündüm durdum. Rivayetlerde acayip böyle insanların günahları tabir edilmiş. Ya acaba bu cüz-i ihtiyarisiyle insanın hangi günahı var ki abi kainatın heyeti mecmuasına dokunuyor diye düşünürken radyo çıkınca anladım diyor. Yani şimdi sosyal medya dedikleri şeyde bir uygunsuz, bir ahlaksız bir fotoğraf paylaşıyorsun ya abi. Ne kadar insan gördü?
Evet.
1 milyon. 1 milyon günah yazılıyor sana.
Üf, üf, üf.
Evet. Ne kadar gördü? 2 milyon.
2 milyon.
2 milyon. Adamla paylaşım yaptım ben. 3 milyon izlenme almış diye. Bu kadar <laughs> beğeni almış diye. Demiyor ki o kadar günah yazılmış sana.
Eyvallah.
İşte toparlıyorum. Hastalığın verilme nedeni evet bu asrın o günahlarından abi seni temizlemek. Kefaret-i zünüp yapmak. Bakın çok duymuşuz. Hani diyorlar ya eskiden bu kadar hastaneler yoktu. Bu kadar tıbbi bölümler yoktu.
Evet.
Bu kadar günah yoktu ki abi yani. Hastalığın maddi manevi esbabı var yani. Bir tanesi bu hastalık niye veriliyor? Hatta bak şu cümle de çok önemli. Günahlar hayatı ebediyede daimi hastalıklardır diyor. Yani sen diyelim ki günah işledin, tövbeye istiğfar ediyorsun. Bak hayatı ebedi o bir daimi hastalık. Nasıl yani? Benim anladığımı söylüyorum. Cennette tabaka var ya, 8 tabaka. Mesela Peygamberimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, cennetin bir yeri var ki oraya çocukları sevindiren girer diyor. Mesela cennetin bir yeri var ki göbeği olan geçemiyormuş orada.
Ah.
Cennetin bir yeri var ki mesela böyle rivayetler oruçlu olan girebilir diyor. Abi cennetin bir yeri var ki günah işleyen oraya giremiyor abi. Evet. İşte hayatı ebediyede daimi hastalık. O yüzden kılı kırk yarmak gerekiyor yani. Evet. Şimdi başka okuyorum ben. Hastalık bize niçin veriliyor? Evet. Bu da enteresan bak. Ey derdine derman arayan hasta.
Hastalık iki kısımdır. Bir kısmı hakiki, bir kısmı vehmidir. Hakiki kısmı ise Şafi Hakim-i Zülcelal, küre arz olan Eczane-i Kübrası'nda her derde bir deva istif etmiş. O devalar ise dertleri isterler. Her derde bir derman halk etmiştir. Tedavi için ilaçları almak, istimal etmek meşrudur. Fakat tesir ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek gerektir. Dermanı o verdiği gibi şifayı da o veriyor. Şimdi Allah bizi niye hastalandırıyor abi? Diyor ki hastalık iki kısım. Birisi hakiki, diğeri vehmi. Vehmi dediği ne? Mesela bizim Kürtlerde çok oluyor abi. Mesela aile, efradı, herkes toplanıyor. 10, 15, 20 kişi var. Yani birisi dedi ki ya benim başım ağrıyor, benim ya benim de şuram ağrıyor, benim de falan kes de şöyle olmuş. Böyle hemen vehmi tarafı işletiliyor yani. Çoğu hakiki değil. Hakiki kısmı için söylüyor bunu. Yani hastalık niçin veriliyor? Hakiki kısmı için şunu söylüyor. Diyor ki hakiki kısmı Şafi Hakim-i Zülcelal küre arz olan Eczane-i Kübrası'nda her derde deva istif etmiş. O devalar ise dertleri isterler. Bak bir eczane misali verdi. Bir eczane düşünelim. Eczanede ilaçlar var. O ilaçlar kimi bekliyor? Hastaları bekliyor değil mi? Başı ağrıyan gidip oradan ilaç alacak. Midesi ağrıyan, böbreği ağrıyan gidip eczanede. Şimdi diyor ki Cenab-ı Hak küre arzı eczane gibi yaratmış. Bütün ilaçları o küre arz eczanesine koymuş. İnsana da hastalıkları vermiş. İnsana diyor git benim küre arz eczanemden o ilaçları al diyor. Ara bul diyor. Evet. Tedavi için ilaçları almak, istimal etmek meşrudur. Fakat tesiri ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek gerektir. Bak ayırdı. Tesiri ve şifayı. Tesirle şifa aynı değil. Nasıl yani? Şimdi Üstad Hazretleri bunu Kur'an için söylüyor. Kur'an ayetlerini izahat yaparken söylüyor. Bir noktayı nazardan aynı kanuniyet Risale-i Nur içinde geçerli diyebiliriz. Mesela illellezine amenu ve amilüs saliyet. İmanla ameli ve ile birbirinden ayırmış. Neden? Diyor ki imanla amel aynı olmadığının işaretidir ve ile ayırmak. Aynı olsa niye V koysun? İki, ikisi o kadar birbirini iktiza ediyor ki V ile bağlanmış diyor. Üç, evet, amel imanın peşin ücretidir diyor. Şimdi bu kanuniyet burada da var. Tesir ve şifa diyor. Aynı tesir ve şifa aynı değil. Peki tesir ne, şifa ne? Bak tesiri ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek gerektir. Şimdi diyelim ki benim kolum kırıldı. Önce tesiri anlatıyorum. Doktora gittim. Doktor bir ilaç yazdı. 2 ay sonra Bu kol yerine geldi. Yazdığı ilaçlar, uyguladığı tedavi bu koluma tesir etti abi. Tesir bu. Peki şifa ne? O 2 aylık süre içerisinde. Evet. Tövbe ettim, istiğfar ettim, dua ettim. Mana geldi, feyiz geldi, hatamı kusurumu anladım ya. Şifa o abi. Şifa Allah'ı bulmak. 13. sözde söylüyor Üstad Hazretleri. Şifa, mesela Kur'an hüdenlini şifaın diyor ya. Müminlere hem hidadır hem şifadır. Şifa ne demek? Kur'an her şeyde, her zamanda, mekanda Allah'ı gösterdiği için şifa oymuş yani 13. söze göre. Felsefenin bir kısmı var. Böyle kabilesinden şaz, cüda olmuş fertleri nazara veriyor. Bak Allah bunun rızkını nasıl veriyor? Kur'an öyle değil. Vahidiyet noktasında da Allah'ı gösteriyor. Ehadiyette de gösteriyor. Umumiyette de gösteriyor. Şazda da gösteriyor. Cüzde de gösteriyor. Külde de gösteriyor. Şifa bu. Her şeyde Allah'ı göstermek. Koronavirüste gördüysen bak şifayı kaptın koronavirüste. Evet. Ekonomik gelişmelerde gördüysen bak şifayı görüyorsun. Depremde gördüysen bak şifayı görüyorsun. İşler iyi gitmiyor. Değil mi Serdar abi? Şifayı görüyorsun. Şifa bu. Allah'ı bulmak. Bak tesir cesede bakıyor. Şifa ise Allah'ı bulmak. Abi. Marifet sahibi olmak. Şimdi o zaman toparlıyorum. Niye hastalanıyorum ben? Tesiri ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek için abi. Peki ben kime veriyorum tesiri ve şifayı? Ya ilaca veriyorum ya doktora veriyorum. Diyorum ya adam bir ilaç yazdı değil mi?
Evet.
Veya bir film çekti. Beni görünce hemen anladı diyor. Neyim olduğunu. Bak ya ilaca veriyor ya doktora veriyor. Hastalığın verilme nedeni ikincisi neymiş? Tesiri ve şifayı Allah'tan bilmek için yani. Birincisi neydi? Günahlarından temizlemek için. İki, tesiri ve şifayı Allah'tan bilmek için. Gene okuyorum ben. Bana göre enfüsüleri okuyorum. Evet. Evet, enfüsüleri okuyorum abi. Üçüncüsü. 5-6 tane okuyacağım. Üçüncüsü. Ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta. Senin hastalığın sıhhatteki nimeti ilahiyenin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehl-i hakikat müttefikan diyorlar ki innemel eşya'u tarufu bi ezdadiha. Yani her şey zıddıyla bilinir.
Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez, lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet olmazsa afiyet zevksizdir. Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Yani niye hastalanıyorum? Bir kanuniyet varmış. Her şey zıddıyla bilinir. Mesela hiç acıkmasan yemekten lezzet alır mısın? Almazsın. Mesela gündüz olmasa karanlık. Karanlık olmasa gündüzün kıymeti bilinmez. Peki konumuzla münasebetine Allah bizi niçin hastalandırıyor? Bu kanuniyetten dolayı, yani anlamak için her şey zıttıyla bilinir ya abi. Eğer biz hastalanmasaydık görmenin ne kadar güzel olduğunu bilemezdik abi. Duymanın, işitmenin, oturmanın, yemek yemenin, yani sıhhatli zamanlardaki o nimeti ilahiyeyi fark etmek için bizi hastalandırıyor. Niye hastalık veriyor? Üçüncü sebebi buymuş abi. Dördüncüsü, ey Halık'ını tanıyan hasta. Hastalıklardaki elem ve tevahuş ve korkmak ise hastalık bazen ölüme vesile olduğu cihetindedir. Ölüm nazarı gaflet ve zahiri cihetinde dehşetli olduğundan ona vesile olabilen hastalıklar korkutuyor, telaş veriyor. Uzatmıyorum abi bak. Niye hastalanıyoruz abi? Sebebi neymiş? Allah niye hastalık veriyor? Seni ölüme hazırlamak için. Eğer hastalanmasan ölemezsin abi. Korkunç bir ızdırabatla gidemezsin. Hastalık ölümün keşif kolları. Seni ölüme hazırlıyor yani. Bütün başının ağrıması, kolunun ağrıması, bütün o ağrılar, sızılar var ya, maddi manevi abi. Bizim ruhumuzun bu ceset kafesinden çıkması için. Eğer öyle olmasa abi, yani nasıl diyeyim, o ölünün feryadından kıyamet kopar ya. O kadar dehşetli çıkamazsın yani. Niye hastalanıyoruz? Allah bize niçin hastalık veriyor? Sebebi neymiş? Ölüme hazırlamak için abi. Hatta ben daha önce şu misali veriyordum. Biraz gülelim de abi. Nasıl yani? Mesela şimdi ev sahibi evini kiraya veriyor ya abi. Sonra diyor ki adamı diyor ki adam oturmuş 15-20 sene. Diyor ki evimden çık. Adam çıkmıyor. Ya çık kardeşim diyor. Gürültü patırtı kopuyor. Adam çıkmıyor. Bu sefer ev sahibi önce doğalgazı kesiyor. Sonra elektriği kesiyor, suyu kesiyor. Adam baktı ki ya burada oturmanın bir anlamı yok. Kendisi gidiyor. Şimdi aynen öyle de insanın ruhu evet bu cesette misafir olarak duruyor abi. Ev sahibi Cenab-ı Hak yani. 60 sene durdu, 80 sene durdu. Türkiye'de yaş ortalaması kaç? 70 diyelim. Sen diyor ki çık Ayhan abi. Yok diyorsun. Çık, çıkmıyorsun. Önce görmeni yavaşlatıyor. Sonra işitmeni yavaşlatıyor değil mi?
Evet.
Lezzetini artık ya eskiden ben tad alamıyorum artık diyor ya. <laughs> Sonra ya öleyim de kurtulayım diyorsun ya. Öyle değil mi abi? İşte biz ev sahibi değiliz abi burada. Biz kiracıyız. Mülk sahibi diyor ki çık kardeşim yeter artık yani. Evet. Hastalığın verilme nedeni bu kaçıncısıydı? 4. 4 oldu.
Evet.
Evet. Neymiş? Ölümü hazırlamak. Beşinciyi de okuyayım ama bu çok enteresan şimdi. Bak bunu hiç duymadınız. Bu benim noktayı zararım abi. <laughs> Bak. Birinciden okuyayım. Ey biçare hasta, merak etme, sabret. Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Çünkü ömür bir sermayedir, gidiyor. Meyvesi bulunmazsa zayi olur diyor. Aa, bu korkunç bir şey ya. Bak ne kadar güzel. Bakın bir teşbih var, mecaz var. Bunları konuyla münasebet kurmak gerekiyor. İşte nazm-ı mani dediğimiz şey cümlelerin, kelimelerin ana konuyla münasebetini veya ayetle veya önceki ve sonraki risaleyle veya külliyatın başka yerindeki bir meseleyle münasebetini kurmak. Belagat-ı Kur'an'ın madeni bu. Teşbih, mecaz, istiare. Bak burada diyor ki bir çekirdek ağaç meyve misali verildi. Hastalıkla münasebetini kuracağız biz ona. Tamam, kuralım. Şimdi insanın ömrü bir ağaca benzetildi. Ağacın meyvesi hastalıkmış abi. Nasıl yani hastalıkmış? Şimdi mesela sen bir ağacın var. O ağaca niçin bakıyorsun? Meyve almak için değil mi? Ağaç meyve vermese onu sular mısın? Bakımını yapar mısın? Yapmazsın. Şimdi konuyla münasebet kuruyorum. Şimdi Allah bizi niçin hastalandırıyor? Evet. Senden bir vakit, yani senin ömrün bir ağaç. O ağacın meyvesi yani hastalık. Sana meyve takmak için. Yani Allah diyelim ki sen bak şu an hasta değilsin Ayhan abi sen. Değil mi? Allah sana niçin bakıyor? Bir vakit hastalandıracak ya seni abi. Onun için bakıyormuş. Serdar abi anlaşıldı mı? Senin evet ömür ağacının meyvesi hastalık. Peki bakın insanın dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesine Allah'ı tanımak bilmek, öyle değil mi? Peki hastalıkta ne oluyor? Bu oluyor işte. O yüzden insanın meyvesi yani. Evet. İnsanın meyvesine ibadet, marifet, Allah'ı tanımak bilmek ya. Senin ömür ağacına Cenab-ı Hak meyve takacak. O meyve neymiş? Müsbet ibadetler var. Bir de menfi ibadetler var. Buradaki menfi ibadet. Yani Allah sana niçin bakıyor? Evet. Bir vakit seni hastalandıracak ya abi. Hastalandıracağı için evet sana bakıyor. Peki hastalanınca ne oluyor? Senin o ömür ağacına hastalık meyvesini takıyor.
O meyveyi almak için sana bakıyor yani. Ve bu birinci olduğu için hepsi bunun üzerine bina ediyor. Bu çok önemli. Yani marifeti ilahiyesiz, tevhidi ilahiyesiz, kalbi istifade akla bakar, istifaza kalbe bakar. İstifadesiz ve istifazasız bir hastalığa bakmak doğru değil. Birinci deva bu olduğu için hep beraber bakmak gerekiyor. Şimdi 5-6 tane okudum. Niçin hastalanıyoruz, değil mi? Tesiri ve şifayı Allah'tan bilmek için. Ölüme hazırlanmak için. Her şey zıttıyla bilinir kaidesiyle hastalanmadığımız günlerdeki o lezzeti almak için. Ömür ağacımıza marifet, Allah'ı tanıma bilme meyvesi takılması için ve günahlarımıza kefaret için. Böyle 50-60 tane madde var. 5 tane okudum. Devam edelim bir vakit abi gene.